Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu acaba? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Architect İnsan Kaynakları İş Ortaklığı'ndan Furkan Bodur. Bugün sizlerle beraber Architect hakkında biraz görüşme sağlayacağız. Umarım sesim ve görüntümde herhangi bir problem yoktur. Eğer hazırsanız da ben yayına başlıyor olacağım. Biz Architect olarak geleceğin dünyasını finansal teknolojiye dönüştürüyoruz mottosuyla 2015 yılında kurulduk. Kısaca slaytımdan sizlere bahsedeyim. Önce şirket ve organizasyonla alakalı ürün portföyümüz, müşterilerimiz, partnerlerimiz, yol haritamız, ödüllerimizden bahsedeceğim sizlere. Hızlıca bir Architect'i tanıtayım isterim. Bir bakışta Architect diyelim burada. 2015 yılından bu yana bankalar, fintechler, finansal kuruluşlarına teknolojik çözüm sağlayıcısıyız bizler. Güncel ve kararlı teknolojiler kullanarak müşteriyi merkeze alan finansal dijital projeler üretmek ve bu projeleri global ürünlere dönüştürmek mottosuyla kurulduk. Şu an finans sektörü için global ve inovatif teknoloji ürünleri üretmek amacımız var. 650'den fazla çalışanımızla beraber en hızlı büyüyen 5. teknoloji şirketi konumundayız şu an. Konumlandırmamızda Teknopark İstanbul'da şu an 3 tane ofisimiz bulunuyor. Şu an 3. ofisimizin inşaat aşamasında ama bayramdan sonra ofisi de açmış olacağız. Teknopark İstanbul'da şu an 426 tane şirket ve 10.000'den fazla da mühendis görev alıyor. İhracat verisine bakacak olursak da son verilerde bu Teknopark İstanbul 250 milyon dolardan daha fazla bir ihracat getirisi sağlıyor ülkemize. Bizler geçen sene Ekim ayında Kuveyt Türk iştiraki olarak zaten bizler 2015 yılında kurulmuştuk. Kuveyt Türk bünyesinde çok çalışan VTD arkadaşlarımız vardı. Bizler artık teknoloji firması olarak zaten olan bir firmamıza KT'deki yani Kuveyt Türk'teki teknolojik arkadaşlarımızı ayırarak Ekim ayında bizler birleşmiş olduk. Kuveyt Türk'teki 400'den fazla çalışan arkadaşımızı Architect'le beraber birleştirerek şu an toplam 650'den fazla çalışanımız bulunuyor.
Çevik bir organizasyon yapımız var bizlerin. Ekranda görmüş olduğunuz üzere bir tane CEO'muz var, 4 tane de genel müdür yardımcımız var. Genel müdür yardımcılarımızın iki tanesi Kuveyt Türkleri iken Kuveyt Türk'e hizmet veren, Kuveyt Türk altyapısı ve teknolojik faaliyetlerine yönetmek için kurulan kadrolara idare etmekle beraber bir diğer genel müdür yardımcımız sektör yani dışa ürün sattığımız ürünlerden sorumlu. Diğer genel müdür yardımcımız da insan kaynaklarımızın da bağlı olduğu Şule Hanım, kendisi finans, satış ve insan kaynaklarından sorumludur. Peki bizim hangi ürünlerimiz var? Burada zaten ekranda görüyorsunuz. Boğa Kart'ta artık yeni bir ürünümüz. Geçenlerde lansmanını da yapmış olduk. Dilerseniz bunları hızlıca bir detaylandıralım. Öncelikle bizim en çok tanınan ürünümüz Boğa. 30'dan fazla kanal, 1900'den fazla iş süreci ve 15.500'den fazla da ekranı barındırmış olduğumuz %100 kendimize ait bir yazılım programı. Bir diğer ürünümüz tüketici finansman sistemi. Bu finansman şirketlerinin sistem ihtiyaçlarını bütünüyle çözen Boğa, bankacılık ve teknoloji platformu üzerinde geliştirilmiş tüketici finansman çözümüdür. Yatırım bankacılık platformumuz, yatırım bankalarına özel olarak hazırlanmış finansman, hazine, dış ticaret, muhasebe, müşteri yönetimi, alacak yönetimi, uluslararası bankacılık gibi temel bileşenlerden ve çok sayıda alt bileşenden oluşan tanım ve tabanlı özel bankacılık yazılımımızdır. Bir diğer ürünümüz tedarikçi finansmanı sistemi. Tedarikçi ile alıcıların sipariş, ödeme ve finansman süreçlerini katılım bankacılığı esaslarına uygun olarak esnek, hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirmelerini sağlayan bir nakit ve finansman çözümüdür. Ve bizim de bağlı olduğumuz insan kaynakları modülümüzde burada işe alım, İK hizmetleri, performans, izin, kariyer yönetimi ve eğitim hizmetlerini barındırmış olduğumuzda bir BOĞA'ya bağlı bir modülümüz bulunuyor. Belki görselden daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama XTM adını vermiş olduğumuz şu personelsiz bankacılık, yani buradaki görmüş olduğunuz kabine girerek karşınızda bir müşteri temsilcisi çıkıyor kamerayla beraber. Akabinde de orada sanki şubedeymiş gibi bütün işlemlerinizi, imzaları vesaire halledebiliyorsunuz. Bir diğer uygulamamız, ödüllü uygulamamızdan bir tanesine AirPay ürünümüz. Bankaların, fintechlerin ve dışarıya API açmak isteyen tüm kurumların API'lerini tek bir platform üzerinden sunmalarını sağlayan PS22 uyumlu açık bankacılık yönetimine imkan tanıyan bir API Gateway çözümü, API yönetim entegrasyon platformumuzdur. Bir diğer ürünümüz Power Factor. Bu siber güvenlik çözümünü için üretmiş olduğumuz bir ürünümüz. Mobil ve web dahil tüm uygulamalar için güvenlik kabiliyetlerini arttıran çok faktörlü kullanıcı doğrulama çözümümüzdür.
Peki bizler bu ürünlerimizi hangi müşterilerimizle ve hangi partnerlerimizle beraber sağlıyoruz? Kısaca bunlardan bahsedecek olursam, dijital bankacılık alanında Hayat Katılım ve TOM bankaları bizim BOA ürünümüzü, yani dijital bankacılık ürünümüzü kullanıyor. BOA ana bankacılık ürünümüzü Kuveyt Türk, Vakıf Katılım ve Emlak Bank, şu an Emlak Katılım Bankası kullanıyor. Tüketici finansman ürünümüzü Turkcell ve TOM, yatırım bankacılığı işte Destek Bank, Golden Global Bank, Inveo, Tera, Power Factor ürünümüzü Kuveyt Türk, Golden Global Bank, Destek Bank ve Hayat, E-Rap ürünümüzü yine Kuveyt Türk, Neova Sigorta ve Inveo kullanıyor. Uluslararası olarak da dediğim gibi biraz önce saymış olduğum firmalar yurt içi ile alakalıydı. Uluslararası firmalara bakacak olursak da dijital bankacılık ürünümüzü ITS, Boğana Bankacılık ve KT Bank, yani Kuveyt Türk'ün Almanya'daki bankası. Tüketici finansman ve yatırım bankacılığı ürünlerimizi Kuwait Financial House, Power Factor ve E-Rap ürünümüzü yine Almanya'daki KT Bank kullanıyor. Biraz da sizlere ben şirketimizin organizasyon yapısından bahsedeyim arkadaşlar. Şirket genelinde tüm çalışanların çevik çalışma metodolojisine göre rol ve sorumluluklarını açıkça tanımlanmıştır. Bu çalışmanın Architect geneline yaygınlaştırılması için de 2 yıllık bir süreç planlandı. Şu an bu sürecimiz olumlu olarak devam ediyor. Grubumuz için çevik dönüşüm 2 haftalık planlamalar, yani departman bazlı, 2 haftalık review ekip ve müdürlerin katılımıyla oluşan, haftada 3 gün daily'lerle olan ve ayda bir review'larla genel müdür yardımcımızın ve Chief HR, Governance and Sales Officer'ın katılımıyla olan bir yapımız bulunuyor bu çevik dönüşümde. Peki bizi diğer bankalardan, diğer teknoloji firmalarından, diğer fintechlerden ayıran şey nedir? Dostluk. Öncelikle şirkete yeni katılan arkadaşlarımızın hoş karşılanması ve buraya uyum sağlamaları için destek kültürümüzün çalışma ortamındaki dostluğumuzu pekiştiriyor. Onur, yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaktan ve bunu çevremize anlatmaktan gurur duyuyoruz. Takım ruhuna bahsedecek olursak çalışma arkadaşlarımızı önemsiyoruz. Özel günlerde de bir araya geliyoruz hepsiyle beraber. Samimiyet diyecek olursak birbirimizi önemsiyoruz. Kendimiz gibi davranmaktan asla çekinmiyoruz. Her zaman açığız her ortamda. Bir diğer alanımız ise tutarlılık. Yönetim olarak sözlerimizi tutuyor ve hakkaniyetli davrandığımızı düşünüyoruz. Şu an peki bu aileye katılmak için neler yapmanız gerekiyor? Hangi programlarımız var? İlk olarak yazılımcı olmayan arkadaşlardan biraz bahsedeyim. Bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, matematik mühendisi gibi yazılım bölüm mezunu olmayan arkadaşlarımız için açıkçası bu biraz daha programımız var. Bizler diyoruz ki evet, üniversite zamanında bu bölümleri okumamış olabilirsin. Ama yazılım tarafına eğer ilgin varsa Trainwork programı tam da senin için yapılmış bir programımızdır.
Bu kampta Architect'in gelecek yıllarda başarısı devam ettirecek ve daha üst seviyelere çıkaracak bir bilgi teknoloji yeteneklerini yetiştirme programımızdır. Program boyunca alanında uzman eğitimler tarafından çevrim içi ve yüz yüze olmak üzere yaklaşık 6 ay süreli nitelikli eğitimler yer almaktadır. Architect'te kullanacak teknolojinin deneyimlendiği projeler hem teknik hem kişisel gelişim alanında program katılıcılarına destek görmektedir. İkinci programımız şu an başladı. Aday arkadaşlarımızın ilanlarını başvuru yapmayı bekliyoruz. İlk programımız aşağıda şu an Kasım ayında başlamıştı. Orada Kasım Aralık ayında duyurduk. Ocak ayında yine duyuru ve seçme süreçlerimiz oldu. Şubat ayında da sanal ve yüz yüze eğitimlerimiz başladı. Akabinde Nisan ayına geldiğimizde artık uzmanlaşma zamanına geldik. Uzmanlaşma döneminde yine bir ortak derslerimiz var. Yani daha temel düzeyde. Mayıs ayı itibariyle de artık uzmanlaşma dönemimiz bir üst seviyeye çıkarak arkadaşlarımızı mobil ve full stack developer olarak ikiye ayırdık ve özelleştirilmiş kendilerine özgü dersler vermeye başladık. Eylül ayı itibariyle de bu programımızı tamamlamayı planlıyoruz şu an. Bir diğer programlarımız ise Tech Talent ve Teknokampüs uygulamamız. Tech Talent, Architect'in gelecek yıllarda yine başarımızı devam ettirmek ve üst seviyelere çıkarmak için bilgi teknoloji yetenekleri geliştirme programımızdır. Tech Talent bir yetenek programı arkadaşlar. Burada son, yani Haziran itibariyle yeni mezun olduysanız veya bir sene içerisinde mezun olduysanız bu programlarımıza başvuru yapabileceksiniz. Standlarımızda zaten şu anki standımızda linkler yer alıyor. İlgilenen arkadaşlarımıza bu MT programımız, yani bu Tech Talent programımıza bekliyor olacağız. Ve son olarak da şu an en çok revaçta olan Teknokampüs programımız. Burada 3. ve 4. sınıfta okuyan bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, endüstri mühendisi gibi arkadaşlarımızı bu programlarımıza bekliyoruz. 3. sınıfa geçen arkadaşlarımızı veya 4. sınıfa geçen arkadaşlarımızı bu program başvuru yapabilirler. Mezun olana kadar sizlere, yani kısa dönem bizim staj programımız yok. Ancak bizim istediğimiz uzun dönem, yani 2 senelik, 1 senelik bir staj programımız. Bu esnada arkadaşlarımıza belli bir ücret ödemesi de yapılıyor. Dreamwork'te de açıkçası arkadaşlar son eğitim alırken son 5 ayda bu eğitimi almaya hak kazanan arkadaşlarımıza da belli bir tutar ödemeleri de yapılıyor. Kuruluşlarımıza bakacak olursak bizler ilk önce BOA 2009 yılında Kuveyt Türk bünyesinde lansmanı yapılarak geliştirmeler başlanmıştı. Akabinde Architect 2015 yılında kuruldu ve ilk BOA ürünümüzü Ocak ayı 2016'da KT Banka, Şubat ayında ise Vakıf Katılım'a sattık ve 2018 Mart ayında da yine Emlak Katılım'ın kuruluş aşamasında BOA ürünümüz yer alıyordu.
Akabinde devletle bağlı Ar-Ge merkezimizi kurduk. Ethics NG program lansmanımızı yaptık ITS firmasıyla beraber ve Turkcell'de Aralık 2018 tarihinde de tüketici finansman ürünümüzü sağlamış olduk. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar Haziran, Eylül ve Aralık aylarında SaaS ürünler, yatırım bankacılığı, ticaret içi finansman ürünlerimiz satılmıştı. 2020 yılında McKinsey ve Company'nin bir strateji ve iş model dönüşüm konusu vardı. Onlardan destek aldık. 2021 yılında Destek Bank ve Toma ürün satışımız olmuştu. 2022 yılında da Hayat Dijital Katılım Bankası ile beraber dijital ürünümüzü sattık. Mayıs ayında da Tera Yatırım'da bir anlaşmamız imzalanmıştı. Yine 2022 yılında Inveo Yatırım Bankacılığı, Mayıs ayında yine Tom Dijital Katılım Bankası'nın kuruluşuna yer aldık. Ve son olarak da size biraz önce bahsettiğim gibi Ekim 2022'de de BT Grup birleşmemiz olmuş oldu. Bundan çok övünç duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz burada. Great Place to Work ödülünü son 4 senedir en iyi işveren seçildik arkadaşlar. Yine bu seneyle beraber %77'lik bir personelimizin katılım oranı oldu. Genel ortalama %82 idi Türkiye çapında. Ancak bizim arkadaşlarımız %92'lik bir gelecek genel olarak buranın harika bir iş yeri olduğunu söyleyebilirim ifadesi de kullandılar. Ödüllerimize bakacak olursak yine Great Place to Work ödülünü 4 senedir kazanıyoruz. Apigo ödülümüz Steve Awards ödülünü aldı. Deloitte Technology Fast 15 konusunda en hızlı büyüyen teknoloji şirketleri arasındayız. Sardis Award'da Apigo ürünümüz yine ödül aldı. BOA PSM Awards'da yine yılın teknoloji sağlayıcısı ödülünü almıştı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi de ben sizlerden sorularınızı yanıtlayayım. Arkadaşımız sormuş, stajyer alımlarına dikkat ettiğiniz birinci önceliğiniz nedir? Arkadaşlar benim için en önemli şey burada bir arkadaşımın bu alanda, bu fintech yazılım alanında ne kadar ilgili olduğu ve gelişime ne kadar açık olmasıdır. Bazı arkadaşlarımız ilgili oluyor ama verilen görevlere çok fazla dikkate almıyor. Ya ben bunu biliyorum, ben daha fazla şey öğrenmek istiyorum diyor ama biraz da açıkçası bunları yaparak kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Stajyer alımlara CV'sel bakacak olursam özellikle arkadaşımızın bu alanda çalışmak için ne gibi daha önce çalışmalar yaptığına bakıyorum. Kendini geliştirmiş mi? Yani kendini geliştirebilirliği nasıl ölçülebilir? Almış olduğu sertifikalar, almış olduğu kurslara bakabiliyoruz. IT departmanında çalışabilmem için ne gibi eğitim almam gerekiyor? Burası açıkçası şöyle, hangi alanda ilerleyeceğinize karar vermeniz lazım. IT çünkü çok büyük bir kavram. Burada mobil tarafta mı olacaksınız, web tarafta mı olacaksınız, developer mı olacaksınız, full stack developerlık mı yapacaksınız? Burada açıkçası alt kırılımlarına göre alacağınız eğitimlerde sağlam, yani farklılaşabiliyor. Performans değerlendirme sistemimiz var. Her 6. ayda ve 12. ayda açıkçası arkadaşlar hep beraber oturuyoruz yöneticilerimizle beraber. Zaten sürekli takip ediyoruz birbirimizi. Bu dönem sonlarında da performans değerlendirmemiz oluyor.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar size. Başarılar diliyorum kariyerinizde. Standımızdaki ilanlarınıza başvuru yapmanız ardından sizlerle görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın.